Değerli hobidaşlar, yeni bir av gününden hepinize selamlar. Meramıza geldik. Bugün ağır takımla geldim. Atışlara Fishmaster Bono ile başlayacağım. Bugünkü takımım Lunamis on kırk beş ve Stella beş bin. Aslında bakın hemen önümde oynak oldu. Aslında saat dört, dört buçuktan beri av yapıyorum ama karanlık olduğu için kamerayı açmamıştım. Hedefimizde lüfer, kofana, barakuda, tral, her şey var arkadaşlar. Denk gelirse. Önümüzde oynaklar oluyor. Bakalım kandırabilecek miyiz? Bakalım su üstü de şansımızı deniyoruz. Dalarla atıyordum. Dalarla herhangi bir takip, aksiyon olmadı. Su üstü deniyoruz. Her zamanki gibi büyük maket deniyoruz. Skimmer muadili. Mera biraz derin ama oynaklar yüzeyde olduğu için su üstü atıyorum. Yoksa su üstü atabilecek bir mera değil. Biraz deneyeceğim. Olmazsa farklı maket ya da silikona geçmeyi düşünüyorum.
Aha, aldım. Aldım. Aldım, bir şey aldım ama bakalım neymiş. Tral. <laughs> Tral. <laughs> Ha, ben tahmin ettiydim tral olduğunu da.
Ha?
Tahmin ettiydim. Neyse, bunu fazla şey yapmadan salalım ya. Maşa gibi bir şey yok değil mi?
Yok.
Arkadaşlar fazla zarar vermeden salıyoruz. Küçük bir tral almaya gerek yok. Gitsin bakalım. Fishmaster Bone yine çalıştı. Gelişini, saldırışını, her şeyini gördüm. Aha, aha aldı. Aha, güzel bir şey geliyor. Güzel bir şey. Heh. Güzel bir şey aldım. Haydi. Sağlam bir şey. Ben çekiyorum. Büyük bir şey geliyor Serhan.
Kraldır be abi.
O tral da olabilir, başka bir şey de olabilir. Büyük bir şey.
Kıyılat kıyılat. Tral değil o. Tral değil. Kıyılat. Getir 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 getir. Oha. Aa, bu nasıl bir şey? Vay. Çok güzel.
Tral değil mi oğlum?
Tral bu. <laughs> Ama bu biraz <laughs> bak.
Tral olduğunu unutmuş lan bu.
Bu ölmeyi unutmuş.
Tral olduğunu unutmuş bu.
Oy maşallah. Hay maşallah. Trofe. Bu trofe tral.
Evet.
Ay maşallah.
Yem yapalım mı?
Ha?
Yem yapalım.
<laughs> Canlıyım. <laughs>
Al çantana koy ver.
Oy maşallah.
Senin
Var var. Bu var ya, bu kafadan kırk santim vardır. Ulan. Gidecek şimdi. Dur. Kafadan kırk santim sana. kırk kırk beş santim. kırk beş santim tral. Harbi çok iyi. Çok iyi.
Kara tral mı?
Kara tral.
Herhalde çek.
Aha. Aldım. Evet, Fishmaster ikinci tralı da aldı. Hoppa.
Buraya gel, buraya.